Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki gün aradan sonra Roblox videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Roblox okuldan kaçış opsiyon oynayacağız. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesi için aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı isterse lütfen abone olsunlar. O zaman videomuza geçelim. Hadi. Ya arkadaşlar kombinim çok uyumuş, şaka mı? <laughs> Aldım ben de checkpoint. Şimdi şu çamaşır şeylerinin üstünden atlayacağız. Oho arkadaşlar hala bir gelişme olmadı. İzlenmeler olsun, abone olsun. Çünkü shorts videosu atmıyorum. Ama shorts videoları gelecek. Arkadaşlar bu arada yakında eğlence videoları, dışarıda videolar çekmeye başlayacağım. İnşallah büyürüz. İki kanalla uğraşacağım yani. Ee, iki kanaldan video atacağım. Biri oyun, biri eğlence, yani dışarıda. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gideceğiz tabi. Hadi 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 basalım gidelim, basalım gidelim. Bas git, bas git, bas git, bas git. Önceki videolarda alttan kanalıma girin. Önceki videolarda izleyin. Önceki videolarda çok İyi ki bir ölmeyeyim dedim ya. İnşallah çok uzun bir video olmaz. Ha, buradan devam ediyoruz. Ya. Öf. Böyle şey olmaz ki abi. Atla. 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 Atla buradan da. Ama yeter, bıktım ya. Hadi artık geçelim abi. Tamam. Bu. Artık ciddiyim. Geçeceğim. Hep güldük, eğlendik, yeter. Arkadaşlar altıncı Roblox videom oldu ya. Çok Roblox videosu çekiyoruz. Ama altıncı Roblox videom oldu arkadaşlar. Bayağı Roblox videosu çektik. Arkadaşlar vallahi şöyle ölüyorum ya. Ben mesela bu videoyu çektikten sonra izliyorum hemen sizden önce. Sizden önce izliyorum. Vallahi canım sıkılıyor ya. İzlemek daha istemiyorum yani. Sürekli ölüyorum ya yani. Video hatta yayınlamayasım geliyor. Belki sıkılırım diye yani. Sıkılırsınız pardon. Şimdi buralardan atlayalım. Hop hop. Bu arada arkadaşlar yeni telefon alacağım. Onunla mükemmel videolar gelecek. E, yeni telefonumla dışarıda video çekeceğim. Var be. Dışarıda videolar çekeceğim. Yani her türlü. Oy baga. <laughs> Enayiler oradan koymuşlar ama hepsinden daha çok akıllıyım. Hadi devam.
Gördünüz mü? Tam gaz ilerliyoruz dümdüz. Durmak yok, pes etmek yok. Şimdi buralardan atlayacağız. Aa, bak acele işe şeytan karıştırır işte arkadaşlar. O laf buradan geliyor. Acele edersen ölürsün yani. Acele işe şeytan karıştırır. Aa, ama acele etmedim yine öldüm. <laughs> Ah. Arkadaşlar bir Eren'in kanalında okuldan kaçış vardı. Ben de dedim ben niye okuldan kaçış çekmeyeyim. Sonra çektim işte. Çekiyorum hatta. Hop. Hop. Kız aşağıdan düştü arkamdan. Arkadaşlar kombinim çok kötü. Kabul ediyorum. Aa, buradan girdik. Ben şimdi buradan aşağı mı atlayacağım? Atla bakayım. Atlasana. Heh. Buradan. Sağ. Sol. Sol. Bu taraf. Bu taraf. Yine aynı yere geldiysem. Aynı yer değil değil mi lan? Aynı yer gibi gördüm de. Hop. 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 Kısa mı gireceğim? <laughs> Nereye gireceğim şimdi? Erken mi gireyim? Şimdi şunların üstünden atlayacağız. Hadi atla. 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 Şimdi buradan çık. Devam ediyoruz. Atla. Geç. Arkadaşlar bu parkur bana çok kolay geldi. Bu parkur e, şu süper market parkuruna benzemiyor mu arkadaşlar ya? Ben çok benzettim. O arkadaşlar bir eski kanalıma da gidin bakın, ona da size bakmanızı söylerim yani. Gidin bakın eski kanalımda, aşağı linkini bırakırım. Zaten her videomda da söylüyorum, anlamışsınızdır. Abi burası beni biraz zorlayacak sanki ama harbi burası baya zor. Burası baya zor. Neredeyse bütün parkur oyunlarını bitirdik arkadaşlar. Yavaş yavaş bütün parkur oyunlarını bitireceğiz. Hadi. Hadi gidelim. Tamam. Ah! Arkadaşlar nasıl geçeceğim? Çok zor. Ah, nasıl geçiliyor burası ya?
Ama çok zor arkadaşlar, ben şuraya geçeyim, geri döneceğim size. Arkadaşlar geçtim sonunda gördüğünüz gibi. Hadi beni itsene. İtemiyor salak. Geçtim arkadaşlar. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar babam dedi az önce hepinize merhaba. Babam, babamın sesi inşallah duymamıştır. <laughs> Ha. Oo, ondan olmaz ha böyle. Ben hiç böyle parkur şeylerinde ölmeyi sevmem yani. Ne şimdi böyle yere mi düşüyoruz? Anlamadım. Hadi doldur abi beni ya. Doldur abi beni ya. Heh, doldurdu. Bir. İki. Üç. Geçelim mi? Geç, ilerle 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 ilerle. Hop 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 hop. Devam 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 devam. Arkadaşlar yani e, sesler geliyor, birileri geliyor hep. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Neden durduruyorsun diye soruyorsanız yani. Yani onların sesini mi duysunlar? Dur lan, burası açılıyor mu? Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Açılmıyor. Arkadaşlar kardeşimle video istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni e, eski kanalımdan tanıyanlar tanır. Kardeşim çok komik bir çocuk. Atla. Aa, riskli durumlar. Okulda neyi var? Yani okulda ne işi var bu işlerin ya? Tam sağ. Aha, orta. Sol. Sağ. Nasıl bildim ama, nasıl bildim ama. Az önce oraya değdim, ölmedim bu arada. Aa, ama böyle şey olmaz ki. Hadi gidelim. Ay ay giderek giderek gidelim.
Çok rahat, çok profesyonel. Hemen gidelim. Ne diyor bana? O portaldan geç diyor. Tamam geçelim. Geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. Arkadaşlar diğer iki video gibi inşallah internet gitmez ya. İnternet giderse boku yeriz. Harbi diyorum. Harbi şaka yapmıyorum. Nane limon kabuğu yeriz. Kokteylle nane limon kabuğu. Yine iki saat size sonda bir şeyler tanıtırım. Sonra yerelinden derim. O kadar. Şimdi buradan geç. Lan! Oğlum burası okul değil miydi lan? Ne işi var bunların burada? Ya kantin mi burası? Ben anlamadım. Anlamadım. Kantin mi ne? He, şimdi ben burayı biliyorum. Burada hızlanacağız. Zıp! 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 Ah, ah checkpoint aldım sonunda. Arkadaşlar o paylanço parkuru bilenler bilir, çok zor ya. Oğlum bu ne böyle? Ay çok tehlikeli şu an her şey. Hayır! Ama checkpoint aldım. Doğru, checkpoint oraya geçecek. Nereye düşecek? İki saat böyle düşüyoruz ya. Of of. Kaç dakika olmuş? on dakika. on dakika oldu diye bitireceğiz mi lan parkuru? Dümbükler. Arkadaşlar bu arada bizim o tanıttığım paylanço kanalı var ya arkadaşlar. Arkadaşlar hoca geldi. Camide, biz camide çekmiştik o videoları. Camide şey yapmak yasakmış. Camide video çekmek yasakmış. O yüzden siz siz olun, camide videolar çekmeyin yani. Cami Allah'ın evi. Ama biz de bilmiyorduk tabii böyle bir şeyi. Ama öğrendik. Size söylüyorum, camide sakın ama sakın video çekmeyin. Cami Allah'ın evi yani. Camide video çekilmez. Değil mi? Yorumlara yazın. Haklı mısın değil misin? Hop hop. Böyle aralardan geçeceğimize şöyle şöyle giderim daha iyi değil mi?
Oh. Çok ölümlü bir parkur videosu oldu. Arkadaşlar şu an altı tane videomuz oldu. altısı da Roblox parkur. Hayır, Roblox başka bir şey değil. Roblox parkur. Çok garip. Çok çok çok. Burası okulun ne yaptır sorması. E, böyle bir yer mi vardı okulda, ben onu anlamadım. Aa, öldük ama burada da nasıl ölüyorum ki? Kaç dakika olmuş? on iki dakika. on iki dakika. Ne zaman bitecek Allah bilir. Koş. Şu, şuradaki checkpoint'i alalım. Hı, aldık. Şu Aa! Aa, bilmiyordum. Bilmiyordum. Bir şey geldi. Ya vallahi şu kılığıma tipime bak arkadaşlar. Koş. Aa, sonuna geldi. Ay. Hep arka baksana, hep geliyorlarmış bakın. Görüyor musunuz? Aa, ama bak yere bak bak ölüyoruz ya. Bu ne arkadaşlar yani, bu kadar da olmaz ki. Ben bir bilgisayara geçsem arkadaşlar. Siz beni bir de bilgisayarda görseniz. Bilgisayarda böyle küçük küçük yerlerde ölünmem ben. Yani ilk ölmem. Hadi. Yes. O kadar oradan da geçmemize gerek kalmadı. Arkadaşlar oyun kasıyor biraz. Onun için de özür dilerim. Ama yeni telefona geçeceğim. Sonra kasmayacak. Bu sefer P U B G çekeriz lan. Harbi. Arkadaşlar Free Fire falan P U B G videoları çekeriz. Evet. Abi ne zaman bitecek bu ya? Ok bel bel bel. Nereye gideceğiz buraya? Heh. Oturacakmışız buraya. Abi ne zaman bitecek bu parkur? Ay. He biz şu an rüyadayız. Biz şu an rüyadayız arkadaşlar. Valla şuralarda videoları durdursam çünkü baksana hayvan gibi aşağı iniyoruz. Şu an biz rüyadayız arkadaşlar. Yok lan ne rüyası, her şey üstteymiş anasını satayım. Biz ayıptır sorması nasıl geçeceğiz buraları? Araya düşme ihtimalimiz var. Checkpoint var mı, var mı? Her zaman sağdan. Ben buralarda videoyu durdurayım. Durdurdum oralarda. O zaman sol yani. Heh, sol. Arkadaşlar şimdi ne?
Aa, bu değilmiş ya, bu değilmiş ya. Ama ilk başta öyle gösteriyor. Ama ya. Tamam, sol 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 yapacağım. Arkadaşlar sizce ne? <laughs> Bu kızı kullanacağım. Hadi git bir sene birinden. Ortadan gitme, ortadan gitme. Dur yazalım, orası değil. Ora değil. Şimdi salak gelecek. Bakalım hangisinden geçecek. Sağdan geç. Sağmış, tamam. Şimdi orta. Orta. Kendi kafasına göre orta. Sağ. Yes be. Oh sonunda. Şimdi böyle gideceğiz, hop. Hop. Aa, arkadaşlar baktım parkurda bitmiyor, çok uzun ya. Hadi bitirelim artık. Hadi. Şöyle gideceğim. Ah, tam bitirdim. Tam bitirdim öyle. Ya, hadi hadi. Tamam. Böyle gideceğim. Abi. Tamam böyle üstte üstte. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim ya. Ya yemin ederim var ya, videonun yarısı ölmekle geçti arkadaşlar. Vallahi bak. Tam böyle yapacağım ya. Abi! Ne yapayım ben şimdi? Tam şu ejderhanın ağzına kadar. Tam şöyle gideceğim. Hadi atla. Bir, iki. Ya. Ben şuraya geçeyim arkadaşlar. Geçtim arkadaşlar. Videoyu durdurdum ya, tekte geçtim. Neden öyle oldu? Atla. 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 Hadi. Hadi şimdi şurayı da bitireceğiz. Şunun ağzına gireceğiz. Artık parkur biter herhalde. Sonunu merak ediyorum nasıl bir boklar olacak ama. Şu an bu en uzun okul parkuru gibi bir şey yani ya. Çok uzun. Bu kadar da yani. Okulu bu kadar önemsemeyin yani. Şu an rüyada izlediğim gibi. Git, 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 git. Hadi gir. E girmiyoruz mu oğlum biz buraya? Oğlum biz buraya girmiyoruz mu? Ne yapacağız?
Tövbe. Oğlum girsene. Wake up. Ay, rüyamış. Ay. Ay. Öldüm. Oradan zıplanmıyor. Allah yoruldum ya. Allah Allah. Bir bitmedi şu parkur. Bunların üstüne atlarsam. Ne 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 ya. Evet arkadaşlar, akıl diye buna denir. <laughs> Hiç kimse bunu akıl edemedim ya. Oo ama bitmiyor ki. Vallahi bitmiyor. Oğlum parkur bitmiyor. Yine oradan buradan devam ediyor. Biz okulu turluyoruz abi. Okuldan kaçamıyoruz ki. Hadi kaçalım bu sefer. Hadi. Şimdi ne olacak? Oo ama yeter ha. Yani iki saattir böyle olmaz ki. Allah Allah. Arkadaşlar kaç dakika oldu? on dokuz yirmi dakika oldu ya, baksana. Bakın yirmi dakika oldu. yirmi dakika fazla değil mi ya? Ben şöyle geçebilirim buradan öyle. Çünkü şu üstteki lamba gözüküyor. Vallahi bu videoyu izleyenler helal olsun. Sıkılmadan izleyenlere yemin ederim var ya, sizi çok seviyorum. Şu videoyu izleyen, sıkılmadan şu videoyu izleyenler var ya, adam ya, adamın dibi. Vallahi var ya. Adamın dibi değil de işsizdir yani, işsizdir. iki saat. Abi burası da zor. Ananı avradını satayım, bitmiyor parkur. Ben bu var ya arkadaşlar, bu, bu parkur bitmeden bu videoyu durdurursam ben en adiyim. Anladınız mı? Bu parkur. Bu parkur. Ah ben şuraya geçeyim. Oh geçtim ya. Vallahi arkadaşlar spede döndüm ya. Bitmiyor abi, okul bitmiyor parkur ya. Abi yeter anasını satayım böyle işin ya. Lan bit ya, bit. Allah'ım bir bitmediniz ya. Oğlum ilk defa zaten bu kadar uzun bir parkur oynuyorum. Oğlum böyle parkur mu? Arkadaşlar yok, kafayı yiyeceğim. Parkur bitmiyor. Parkur bitmiyor. Parkur yani parkur bitmiyor. Kısacası parkur bitmiyor. Ben de anlamadım neden bitmiyor. Abi yeter. Sıçacağım sizin işleminize de, ona da buna da şuna da böyle başlayacağım. Gireceğim hepinize ha. Yani yeter yani, buramıza geldi ya. Aa! Oh, Spet gibi bağırayım mı ben de?
Ben bu parkur arkadaşlar, ben inatçı bir insanım. Bakın bu parkur bitmeden ben burayı terk etmeyeceğim. Adama bak, takır takır gidiyor. Ama biz gidemiyoruz. Tamam, çık şu ekrandan, hiç sevmiyorum zaten şu ekranı. O reset şey oldu galiba. Olmamış, tamam hadi hadi gidelim. Şimdi nereye basacağım? Hadi gidelim. Abi, abi bitmezse vallahi kapatacağım videoyu ya. Ama bıktık yani. Bu kadar da uzun video olmaz. Yapmayın abi şöyle uzun video. Uzun şey parkur, uzun video diyorum ya. Uzun parkurları yapmayın ya. Yeter ya, buramıza geldi ya. Burada ne var lan bu kapıda alan bir şey hiçbir exit, tamam. Bitti. Bitti. Hadi. Döndük dolaştık yine sınıfa geldik. Ah buyur işte. Dön sen git dön dolaş yine sınıfa gel. O sınıftan o sınıfa, bu sınıftan bu sınıfa. Kafayı yemişim. Giyeceğim parkur bitmiyor anasını satayım ya. Vallahi şimdi arkadaşlar bu, par bu parkuru bitireceğim. Bir daha da oynamam zaten bu oyunu. Yani bu son okul kaçış oyunuydu çünkü. Yani on tane okul kaçış oyunu parkuru gibi. Şuna bakın, bitmiyor. Hmm. Bitmiyor abi. Parkur bitmiyor. Parkur bitmiyor. Abi üstten atlayamıyorsun. Üstten elektrik çarpıyor Allah. Ama alttan geçebiliyorsun, üstten geçemiyorsun. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım çünkü ya uzun video oldu. Ben biraz daha ilerleyeyim. Arkadaşlar ben buradan geçmedim mi? Lan ben aynı parkuru mu yapıyorum? Yo. Nasıl ya? Ben aynı... Lan bu parkurun sonu mu yok? Dur dur, inşallah aynı şey değildir ya. Arkadaşlar burayı nasıl... Geri sarın videoyu. Aynen. Bu kapıdan geçiyoruz. Son... Yok lan, yok değil. Ama olabilir, bilmiyorum. Böyle bir kapı görmedim de. Böyle bir yerlerden buradan mı geçeceğiz? Buradan mı? Aa, çıkamıyorum. Çıkamıyorum, kaldım mı? Nereden gireceğiz şimdi?
Yangın tüpünü mü alacağım? Buralara falan filan mı gireceğim? Ne yapacağım? Allah Allah. Ha bak, hepsinin rengi şey, bunun ayrı bak. Görüyor musunuz? Burada gizli geçit var. <laughs> Oğlum. Beni mi kandırıyorlar? Anasını. Allah Allah. Arkadaşlar bu video bu kadardı ama dur dur şuraya da geçeyim. Video bu kadar değil de. Şuraya da bir geçebilir miyim? Şuraya da bir geçeyim. Eğer bu da olmazsa ben vallahi çıkacağım. Ben vallahi çıkacağım. Ah geçmiyorum arkadaşlar. Vallahi yarra yedim ya. Tövbe estağfurullah. Pardon arkadaşlar, küfür ettim. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda buradan beğenmeyi unutmayın. Yani bu son parkur videosu olabilir. Artık farklı bir şeyler çekmeyi düşünüyorum. Çünkü altı oldu bununla beraber. altı parkur videosu oldu. Artık ya Roblox'tan başka bir oyun ya da başka bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı izlerse lütfen abone olsunlar. Görüşürüz, bay bay. Vallahi yoruldum. Yani şeyim çıktı, Allah Allah, tövbe tövbe. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.